Herkese merhaba arkadaşlar, Hançer, Hasret'i eski konakta misafir etmeye karar verdi. Hasret gelecek ve Hançer'e annesi olduğunu söylemek isteyecek. Ama işler planlandığı gibi gitmeyecek, çünkü Derya evde olduğu için Hasret, Hançer'le baş başa konuşamayacak. Tam her şey bu kadar karmaşıkken, eski konakta yangın çıktı. Hançer, Efehan, Hasret, Derya ve Emir, maalesef evde mahsur kaldı. O an herkesin kalbi ağzına geldi. Cihan bir an önce yangını söndürsün, Hançer, Efehan, Emir ve herkes sağ salim kurtulsun. Cihan, Hançer'i ve Efehan'ı kaybetmenin acısıyla sınanmasın, benim gibi düşünenler, lütfen videoyu beğen butonuna basarak beni yalnız bırakmasın. Sıla ise Hançer'in hayatının tamamen mahvolması için Hasret'in gerçeği Hançer'e söylemesini istiyordu. Anlaşılan o ki, Sıla, Hançer ve Hasret'in bir araya gelmesinden ciddi şekilde rahatsız oldu. Peki bu yangını kim çıkardı? Yangını Sıla ya da Metin çıkarmış olabilir mi? Cihan daha önce eski konağı kendi elleriyle yakacağını söylemişti. Bunu bilen Sıla, belki de konağı ateşe vererek hem Cihan'dan intikam almak, hem de Hançer ile Hasret'in birbirine kavuşmasını engellemek istemiş olabilir. Sıla, yangını çıkararak Hasret'in ortaya çıkmasını sağlamak ve aynı zamanda kendisini bu işten uzak tutmak istemiş de olabilir. Yangını söndürmeye çalışan Cihan'ın o çaresiz hali, beni gerçekten çok etkiledi ve çok üzdü. Güçlü Cihan ve Hançer için yorumlarınıza binlerce kalp emojisi bırakmayı unutmayın lütfen. Metin'de ise işler iyice karışık, Sıla'nın kardeşi, ikisi de adeta zır deli. Mukadder, Metin'in hastalığının tedavi edilmesi için Sinem'den Metin'e ilaç vermesini istedi. Mukadder'in verdiği bu ilaç, aslında ağır hastalıklar için kullanılan çok güçlü bir ilaçtı. Uzun zamandan sonra Sinem, Metin'le olan evliliğine ilk kez gerçekten bir şans vermek istemişti, ama Mukadder yine her şeyi mahvetti. Zehirli sözleriyle Metin'i adeta zehirledi. Metin ise Sinem'in, Mukadder'den korktuğu için kendisine sevgi dolu davrandığını sandı. Ve yine, her şey bir kez daha yerle bir oldu. Gelin dizisinin tutkulu izleyicileri, hepiniz kanalımıza ve yepyeni analiz videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle dizinin kaderini değiştirecek, taşları yerinden oynatacak o büyük bölüm, 311. bölümü konuşacağız. Fragmanı izlediğimizde ve gelen tüyolara baktığımızda artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını açıkça görüyoruz. Çünkü beklenen uyanış nihayet gerçekleşti ve maskeler birer birer düşmeye başladı. Videomuza ve bu heyecan dolu detaylara geçmeden önce, eğer siz de Metin'in artık annesine dur demesini ve Mukadder'in o konaktan kovulmasını istiyorsanız, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı sakın unutmayın. Evet dostlar, bölümün en sarsıcı sahnesiyle, yani Metin'in o büyük uyanışıyla başlayalım. Metin odasında tek başına otururken elindeki o küçük ilaç şişesine artık sıradan bir nesne gibi değil, hayatını çalan bir düşman gibi bakıyordu. Yıllarca annesi sandığı, güvendiği, sığındığı Mukadder'in, onu iyileştirmek yerine yavaş yavaş zehirlediğini, zihnini bulandırdığını ve iradesini elinden aldığını fark etmek Metin için tarifsiz bir acıydı.
Ama bu acı onu yıkmadı, aksine, küllerinden doğan bir anka kuşu gibi güçlendirdi. Metin yavaşça ayağa kalktı, aynadaki yansımasına baktı ve artık orada o eski, pısırık, annesinin sözünden çıkamayan Metin yoktu. Gözlerinde intikam ateşi yanan, kararlı ve güçlü bir adam vardı. Bu uyanış, Develioğlu konağındaki tüm dengeleri kökünden sarsacak bir depremin habercisiydi. Tam o sırada kapı açıldı, içeri Sinem girdi. Sinem, kocasının gözlerindeki bu büyük değişimi anında fark etti ve yüreğinde kocaman bir umut filizlendi. Metin'e yaklaştı ve o güven veren sesiyle, "Her şey bitti Metin, artık kimsenin seni durdurmasına izin verme," dedi. Bu sözler, Metin'in ihtiyacı olan son güç kırıntısıydı. Metin, Sinem'in elini sımsıkı tuttu ve teşekkür etti. Bu sahnede karı koca arasındaki o güçlü bağı, o sarsılmaz dayanışmayı iliklerimize kadar hissedeceğiz. Diğer tarafta ise Mukadder Hanım hala kendi hayal dünyasında yaşıyor, zafer kazandığını sanıyordu. Alt katta Engin'le yaptığı kirli pazarlığın meyvelerini toplayacağını düşünen Mukadder, Beyza'yı bir piyon gibi kullanarak Cihan'ı köşeye sıkıştırmayı planlıyordu. O kadar kibirliydi ki, etrafındaki insanların da bir sabrı ve vicdanı olduğunu tamamen unutmuştu. Ama hesaba katmadığı çok büyük bir detay vardı, Beyza artık bu oyunlardan bıkmıştı. Mukadder'in acımasızlığından, sürekli birilerini zehirleme isteğinden midesi bulanmıştı ve kendi vicdanıyla baş başa kalmıştı. Beyza'nın yaşayacağı bu içsel çatışma, bölümün kaderini belirleyen en önemli unsurlardan biri olacaktı. Cihan cephesinde ise işler iyice karışıyordu. Cihan, Esma ve Hançer arasındaki o derin ve isimsiz bağı çözmek için gizli bir araştırmaya başlamıştı. Sıla'nın anlattığı hikayelerdeki boşluklar onun zekasından kaçmadı, parçaları birleştirmeye başladı. Hançer ise annesi bildiği Esma'nın dizine başını yaslayıp huzur bulmaya çalışıyordu, fakat Cihan'ın soğuk ve şüphe dolu tavrı içini kanatıyordu. Hançer suçsuzdu ama etrafındaki yalan çemberi o kadar büyüktü ki masumiyetini kanıtlamakta zorlanıyordu. Sıla ise konağın karanlık koridorlarında bir gölge gibi dolaşıyor, zafer sarhoşluğu yaşıyordu. Hançerle Cihan arasına ektiği nifak tohumlarının büyümesini izlemek ona büyük bir haz veriyordu. Ama bilmediği bir şey vardı, Beren'le Cihan'ın kurduğu gizli ittifak, Sıla'nın tüm maddi ve manevi kaynaklarını kurutmak üzereydi ve beklenen o büyük an hızla yaklaşıyordu. Metin odasından çıkıp merdivenlerden aşağı indiğinde adımları öyle sert ve kararlıydı ki, konaktaki herkes bir şeylerin değiştiğini hissetti. Mukadder oğlunu görünce şaşkınlığını gizleyemedi. Çünkü onu hala ilacın etkisinde, uyuyan bir zavallı sanıyordu. Metin annesinin karşısına dikildi, gözlerinin içine baktı ve o tarihi cümleyi söyledi.
Artık oyun bitti anne, ilaçların tadını ben değil, sen alacaksın. Bu sözler Mukadder'in yüzünde tokat gibi patladı. Yüzü bir anda bembeyaz oldu, çünkü oğlunun bu kadar çabuk toparlanacağını ve ona baş kaldıracağını hiç beklemiyordu. Bu hamle, Mukadder'in imparatorluğunun çöküşünün başlangıcıydı. Ama olaylar bununla sınırlı kalmadı, Hançer salona girdiğinde Cihan'ın keskin ve sorgulayıcı bakışlarıyla karşılaştı. Cihan, elindeki eski ve yıpranmış fotoğrafı Hançer'e uzatarak, "Bu kim Hançer, bana doğruyu söyle," diye bağırdı. Hançer titreyen elleriyle fotoğrafa baktı, Esma'yı ve Turgut Develioğlu'nu yan yana görünce olduğu yere çöktü, hıçkırıklara boğuldu. Artık her şeyin açığa çıkma vakti gelmişti, Develioğlu konağı sırları saklayamayacak kadar küçülmüştü. Geçmişin gölgeleri, bugünün üzerine ağır ağır çökmüştü. Metin ve Sinem el ele Mukadder'in karşısında dururken, konaktaki sessizlik fırtına öncesi sessizlik gibiydi. Herkes bir sonraki hamleyi bekliyordu. Metin merdivenlerin başında dimdik durdu, Mukadder'in elleri titremeye başladı. Çünkü yıllardır kurduğu korku imparatorluğu, bizzat kendi oğlu tarafından yıkılıyordu. Metin annesinin gözlerinin içine bakarak, "Artık bu konakta senin yalanların değil, gerçekler konuşacak," diye haykırdı. Mukadder her zamanki gibi savunmaya geçti, "Ben ne yaptıysam senin iyiliğin için yaptım Metin, o ilaçlar senin sağlığın içindi," diyerek yalanlarına devam etti. Ama bu sefer Sinem araya girdi, elindeki belgeleri havaya kaldırdı ve, "Yalan söylemeyi bırakın Mukadder Hanım, ilaçların analiz sonuçları burada. Metin'i sadece uyutmak ve kontrol etmek istemişsiniz," diyerek son noktayı koydu. Ancak entrikalar hala bitmemişti, arka bahçede Sıla ve Engin gizli bir görüşme yapıyordu. Sıla sabrının kalmadığını, Hançer'in tamamen konaktan atılması gerektiğini söylüyordu. Gözü dönmüştü, Hançer'i yok etmek için her şeyi yapmaya hazırdı. Engin ise hisselerini geri almak için Hançer'i bir koz olarak kullanmaya kararlıydı. Bu şeytani ittifak, Hançer'in üzerine kara bulutlar gibi çökmek üzereydi. Sıla, Hançer'in Turgut Develioğlu'yla olan bağlantısını Cihan'ın kulağına öyle bir fısıldadı ki, Cihan artık Hançer'e baktığında sadece sevdiği kadını değil, büyük bir ihaneti görüyordu. Hançer Cihan'ın odasına gitti, masadaki fotoğrafı eline aldı ve gözyaşları içinde, "Cihan, bu fotoğraf her şeyi anlatmıyor. Annem sadece bir kurbandı," diye kendini savundu. Ama Cihan'ın güveni o kadar sarsılmıştı ki, "Artık kurban kelimesine inanmıyorum Hançer, herkes bu oyunun bir parçası," diyerek odadan çıktı, Hançer'i gözyaşlarıyla baş başa bıraktı. Tüm bunları kapı aralığından izleyen bir çift göz daha vardı, Beyza. Beyza, Mukadder'in verdiği o zehirli görevi yapıp yapmamak arasında büyük bir vicdan savaşı veriyordu.
Mukadder, Cihan'ın içeceğine Hançer'in odasından aldığı ilacı koymasını istemişti, suç tamamen Hançer'in üzerine kalacaktı. Beyza mutfakta bardağı hazırlarken elleri titriyordu, o sırada Metin karşısına çıktı. Beyza, ne yapıyorsun? O elindeki nedir? Metin'in kararlı sesiyle Beyza bardağı düşürdü, bardak paramparça oldu. Beyza hıçkırıklar içinde her şeyi anlattı, Mukadder Hanım beni zorladı, Hançer'i bitirmemi istedi, dedi. Metin dehşete düştü, annesinin ne kadar ileri gidebileceğini bir kez daha gördü. Asıl bomba ise biraz sonra patladı. Cihan, şirketle ilgili çalışmalar sırasında Sıla'nın geçmişte Esma'yı tehdit ettiğine dair bir ses kaydına ulaştı. Bu kayıt, Sıla'nın nefretinin ne kadar eski olduğunu kanıtlıyordu. Cihan konağa döndü, herkesi salonda topladı. Yüzündeki sert ifade herkesin susmasına yetti. Bugün bu konakta bir devir kapanıyor, dedi. Gerilim nefesleri kesti. Sıla ayağa kalktı, son kozunu oynadı. Masaya bir kağıt fırlattı, işte gerçek bu, biz düşman değiliz. Biz aynı kanı taşıyoruz. Bu bir DNA testiydi, Sıla ile Hançer'in kardeş olduğunu kanıtlayan o korkunç belge. Hançer titreyerek annesine baktı, anne, bu doğru mu? Esma gözyaşlarıyla başını eğdi, evet Hançer, Sıla senin öz ablan. Bu itiraf konağı inletirken Cihan öfkeyle haykırdı. Sıla ise pişmanlık duymuyordu, içindeki nefreti kusuyordu. Metin annesine döndü, bunu sen de biliyordun değil mi? Mukadder yine yalan söyledi, ama Beyza artık susmadı. Gerçeği haykırdı. Bu itiraf her şeyi bitirdi. Cihan öfkeyle, bu konakta sizin yeriniz yok, defolun, diye bağırdı. Metin de annesine sırtını döndü, Sinem'in elini tuttu. Güvenlik görevlileri Mukadder ve Sıla'yı dışarı çıkarırken, konak sonunda temizlenmişti. Kötülük kapı dışarı edilmişti. Cihan Hançer'in ellerini tuttu, gözlerinin içine baktı. Affet beni, Hançer yorgun ama huzurluydu, artık her şey bitti Cihan, sadece huzur istiyorum. Develioğlu konağında ilk kez güneş gerçekten doğuyordu, umut dolu bir sabahla. Sevgili izleyiciler, bu sarsıcı hikayenin sonuna geldik. Adalet yerini buldu, iyilik bir kez daha kazandı. Eğer siz de bu sonu beğendiyseniz lütfen videomuza destek olun. Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın, sizce Mukadder geri döner mi, yoksa bu gerçekten son mu?